Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 26 Mayıs 1 Haziran haftası düğme falınızı yapıyorum Oğlak Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorumda yazmayı unutmayalım. Yorum yazan ellerinizi de dert görmesin yazanlar için. Arkadaşlar, ayrıyeten özel bakım için açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında telefon numaramı bulabilirsiniz. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Kanalımızı sevdiklerinize önererek, paylaşarak büyümemde yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Şimdi bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım. Evet. Düğmeniz kaçıyor, size doğru gidiyor. Yakaladım, gözümden kaçmaz. Nereye giderse git bulurum ben seni. Evet, şimdi bir bakalım. Erkekler burada, kadınlar burada. Şimdi Oğlak Burcu bir yolculuk mu yapacaksın? Ya da olaylara karışmak mı istemiyorsun? Biraz dışarıda kalmak istediğin gözüküyor. Evet, bu güzel ama kalben de çok böyle dolu dolusun söyleyebilirim. Bekarsanız bir evlilik var. Evliyseniz evliliğinizle ilgili ya da hane içinde evlenen bir kişiyle ilgili gündeminiz olacak. Kendi evliliğinizde olabilir. İyi yönde ama bunu söyleyeyim. Yine ayrıyeten Oğlak Burcu kadını da erkeği de bu dönemde evlilikle ilgili yola doğru gidebilirler bekarlar. Evlilerde ya hanelerinde evlenen birileri var, gündemlerinde bu olacak ya da aile içinde evlilikleriyle ilgili özellikle çok konuşuluyor. Kim konuşuyor? Kadının ailesinden birileri, eski arkadaşlar, eski günler gibi gibi çok fazla konuşuluyorlar. Özellikle burada baktığımda Oğlak Burcu kadınının eşine karşı çok yoğun bir aşkı, yoğun bir sevgisi olduğu gözüküyor. Beklediği haberlerin olduğu gözüküyor. Ailesiyle ilgili çok fazla iletişim üzerinde olacak bu süreçte. Hayatında sağlamlık ve güvene çok değer veriyor her ikisi de. Bu dönemde hayatlarını birleştirmek gibi ya da hayatlarına kalıcı, maddi konuda bir kalıcı bir yatırım, gelecekler için bir sağlamlık, yatırımla ilgili bir gündemleri olacak. Evet, biz diyor hayatımızda zorluklara karşı duruş sergiledik. Burada ihtiyaç duyduğumuz özellikle o dengeyi bulduk. Şimdi hayatımda güven ve sağlamlık istiyorum diyor. Her ikisi de kendilerini ayaklarını sağlam daha maddi konuda güvende hissetmek isteyeceklermiş gibi gözüküyor.
Yani yatırımla ilgili bir konuları da gündemde. Özellikle bu konuyla ilgili. Burada kadın ailesinin de onları da mutlu edecek bir durumun gelişeceğini, bunları kendi kızlarıyla çok fazla gündemde paylaşacaklarını, bir yardımlaşma, bir paylaşma, aralarındaki o güvenin de çok yükseleceğini, kendileri her ikisi de birbirlerine güven vereceklerini ve yani burada hani kendilerini çok güvende hissedeceklerini gösteriyor. Burada iletişim çok güzel, kendilerini çok güzel ifade edecekler. Eskiden tanıdık veya birilerinin de aileye, haneye geleceğini gösteriyor. Biraz kanın değerlerine veya yemesine, içmesine dikkat edebilir. Çok iştahlı olabilir bugünlerde Oğlak Burcu kadınları. Yine burada özellikle istediği hedefine ve hayaline kavuşabileceğini, bu konu onu çok mutlu edeceğini gösteriyor. Evet. Burada bunları yaparken de bir C harfi var arkadaşlar. Canınızı sıkan durumlar, iş hayatınızda yaşadığınız, bu zamana kadar dengelemeye çalıştığınız sıkıntılarınız, bir uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. İnsanlarla belki de bütün insanların gözü sizin üzerinizde. Bir şansınızı mı kapatıyorlar, artık bir yere yolculuk mu yapıyorsunuz, iş için gidiyorsunuz, aksilikler peşinizi mi bırakmıyor, yeni bir işe mi girdiniz, bir sürü mücadele ettiğiniz bir süreçte olduğunuz gözüküyor. Bu durum belki de birçoğunuzun devletle ilgili iş hayatında bir işinin olacağını da gösterirken uğraştığı konular üzerinde gerçekten uzun zamandır sıkıntılar çekiyordu iş hayatında, belki de bu sıkıntıların bir düzlüğe çıkmasını istediği bir uyum yakalamaya çalışacağını, belki de bu süreçte artık bu gözlerden, bütün gözler onun üzerinde olabileceğini, bu durumdan nasıl çıkacak, bu durumdan çıkabilecek mi, bu durumu atlatabilecek mi denilen bir durum yaşadığı gözüküyor iş hayatıyla ilgili. Her konunuz neyse canınızı sıkan bir durum olduğu gözüküyor. Bu konuyla ilgili bir ayrılık, bir yolculuk gibi gündeminiz olabilir. İşten ayrılıp yeni bir işe girmek de olabilir arkadaşlar, gözüküyor burada. Bu konular biraz daha gündeminizde olacağını gösterirken buradaki durum diyor ki sonunda belki de bir düzlüğü yakalayacaksınız. Özellikle oğlunuz varsa bu konuyla ilgili devletle bir işinin olacağını ve bu konu özellikle birilerinin, tanıdık birilerinin araya girmesiyle olumlu bir cevap alacağını gösterirken kız çocuğunuz varsa bir adım atacak ve bu konuda da yine çevrenin her ikisinde de gözleri çok üzerlerinde olacağını gösteriyor. Çevreyle ilgili konular daha bir gündemlerinde olurken çevrenin de onların gözü çok fazla üzerlerinde olduğu bir süreç yaşayacaklar.
Yine burada belki de bir yeni bir şeye adım atma isteğinin olacağı gözüküyor. Kız çocuğunuz varsa da onun da, oğlan çocuğunuz da varsa iş için olabilir özellikle, ama tanıdık birilerinin arasına girmeyle devlet bir kamuda bir iş bulma imkanı gibi olacağını düşünüyorum. Evet, iş hayatınızda biraz sıkıntılar yaşarken para hayatınızda baktığımda bir mucize yaşayacaksınız. Belki bu mucize erkek tarafından, erkeğin ailesi tanıdığı olabilir. Bunların sayesinde bir mucizenin gelişeceğini, bu durum bazılarının canını sıkarken nazara gelebilirsiniz. Dikkat edin. Ama ne olursa olsun sonu aydınlığa çıkacak. Sezgilerinize çok kulak verin para konusunda. Size gerçekten bu dönemde yatırım veya ne yapmanız gerektiğini özellikle sezgilerinize kulak verin. Çok büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bu aydınlanmada size belki de ne bileyim ufkunuzun açılması, ne yapmanız gerektiğini çok iyi bileceksiniz gibi gözüküyor. Parayla ilgili gerçekten bir mucize var size. Özellikle sizi mutlu edecek bir durum gelişecek. Bugünlerde dostlarınızın ve arkadaşlarınızın iyi niyetini, bugünlerde onlarla daha mutlu olacağınız, belki de ağzınız kulaklarına gelecek şekilde bir arada hoşça zamanlar geçireceksiniz gibi gözükürken, ayak ve kol, dirsek, eklem yerlerinize çok dikkat etmeniz gerektiğini, bu sizi asla stresi kaldıramadığınız kadar yorgunluğu da kaldıramıyorsunuz. Bu durum belki de gerçekten kafanız şişiyormuş gibi yorgunluğa da kaldıramıyorsunuz. Dikkat edin biraz bu konularla ilgili. Özellikle burada tamamıyla farklı şekilde bir yol, aranızda bir yol ayrılmış gibi bir durum var burada. Yine bir yolculuk veya bir yola gitme gibi olabilir. Bu konuyla ilgili biraz ya elinizden para çıkacak ya da burada işle ilgili yaşadığınız bu sıkıntıların uzun zamandır belki de gitmeniz gerekip çözmeniz gereken bir durum vardı. Sıkıntılar yaşadığınız için bu yolculuğa gidemediniz. Belki de bu yolculuğu yapacaksınız ya da burada birçoğunuz işte değiştirebilirsiniz arkadaşlar, söyleyebilirim. Ya da daha önce değiştirdiniz, belki halen aynı sıkıntıları yaşıyorsanız bunları çözmeye çalışacağınız ve bu konuyla da çok dengeyi bulmaya çalışacaksınız. Belki de arada çevrenizdeki insanların da desteğini ve yardımını da göreceksiniz gözüküyor. Evet, bir şey almak istiyorsunuz. Bir anahtar çıkmış burada arkadaşlar. Yine burada evlilikle ilgili de olabilir, çengelli iğne. Bu konuyla ilgili de çok çok yani mutlu olacağınız, temiz, güzel, aydınlığa çıkacağınız durumların gelişmesi hani içinde hem sizi hem de olacak işinizin çok güzel bir şekilde olacağını gösteriyor arkadaşlar.
Yani burada evlilikse evleneceksiniz. Evliliğinizde daha böyle sevginin arttığı, daha böyle hayatınızı güvene içine almak, muhabbetin arttığı bir süreç sizi bekliyor arkadaşlar. Aydınlık günler göreceksiniz gibi gözüküyor. Enerjinizi kendinize harcayın. Hiç kimseye enerjinizi harcamayın. Sizin ne kadar enerjinizi boş şeylerle hele hiç geçirmeyin arkadaşlar. Zihninizi sakinleştirin. Dingin bir zihinle hareket edin. Bu konuyla ilgili de bakalım Osho bize neler söyleyecek. Osho bize diyor ki öğrencilik. Bakın çocuklarınızla ilgili bir gündem olabilir. Evli çiftler ondan sonra çocuklarınızı bir eğitime yazdırabilirsiniz ve eğitim artık bitiyor. Başka bir yani yaz tatiline yazdırabilirsiniz. Öğrenmekten vazgeçme diyor. Sen de burada öğrenmekten asla vazgeçme. Burada artık belki de bir çıraktın, artık usta oluyorsun da diyebiliriz. Geçmişte bir çıraktın, artık sen usta oluyorsun. Bunun müjdesini de veriyor. Karşındaki insanlarla çok şey öğreneceksin. Daha öğrenecek çok şeyin var bu yolda dedi size özellikle Osho. Evet, baktığımda samimiyet. Birilerinin samimiyetine sorgulayabilirsin. Sana karşı ne kadar samimi olduğunu sorgulayacaksın gibi gözüküyor. Güven için özellikle zaten güven çok fazla vermişti. Birlik ve beraberlik içinde hareket etmek isteyeceksiniz bu süreçte ve birlik ve beraberlik içinde olacaksınız gibi de gözüküyor. Çünkü burada iyi günde kötü günde hep beraber o zorluk günleri de atlatalım veya iyi günde kötü günde evlilik de gözüküyordu burada. Bir arada olmak isteyeceksiniz sevdiklerinizle. Evet, bir topluluk gözüküyor. Burada evlenecek birileri olacak ve bu konuyla ilgili gündeminiz çok yoğun. Özellikle bu belki de bir araya gelmenizi olacak gibi gözüküyor. Kalben tetikte olmak, dikkatini hiçbir şeyin dağıtmasına izin verme. Burada diyor tetikte ol. Çünkü tetikte olmasan belki bir şeyleri kaybedeceksin. Daha sonra fark edeceksin. Lütfen dikkatin sadece neyi korumak istiyorsan, neye bakmak istiyorsan ona odaklan. Başka şeylerin dikkatini bozmasına izin verme. O anda dikkatin başka şekilde bozulursa kendini orada yerde bulabilirsin, kaybetmiş olabilirsin dedi. Özellikle. Diğer taraftan baktığımda oyun dedi. Ya biraz hayata oyun gibi bak dedi. Hayatın tadını çıkarmaya çalış. Ya da burada sana dedi oyun oynayan insanlar var dedi. İş hayatında bir sorunlar yaşayacaktın. Belki onunla ilgili, belki de yola çıkmak. Bakın bir yola çıkacaktın. Bir türlü aksilikler oldu. İş için bir yerlere gitmen gerekebilir. Burada bakın burada bir tane kişi var görüyorsunuz karşı arkasında.
Ondan sonra aklını bulandırıyor. Dikkat edin burada dedi. Özellikle bu konuyla ilgili oyunlar oynanılabilir. Bu konuyla ilgili dikkatli ol dedi. Arkandan bir şeyler veya senin dikkatini başka yöne çevirmeye çalışıp bu oyunu kaybetmeye çalışıp belki işini kaybetmeye çalıştırmaya çalışan insanlar olabilir. Özellikle bu konuda dikkatli ol dedi. Kesinlikle zaten burada tetikte ol, dikkatini hiç kimsenin bozmasına izin verme dedi özellikle. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.